Günaydın. Bir insan neden bu şekilde videoyu açar? Hemen açıklıyorum. Şöyle ki video çekiyordum. Ve odanın dağınıklığı bu yüzden. Takma kirpik takacaktım. Bu makyajı güzel olur diye. Ama ilk kat rimelimi sürmeyi unutmuşum. Bir elimle cımbızla kirpiği tutarken diğer elimle de böyle rimel sürecektim. Sonra bir baktım kirpiği kaybettim. Gerçekten nasıl yaptım ben de bilmiyorum. Aradım taradım. Yarım saat boyunca aradım. Bu esnada ilk kat rimelim kurudu. Sen bunu unut. Rimelle devam edeyim dedim. Sonuçta takma kirpik takmak zorunda değilim. Üstüne rimel sürünce kurumuş rimelin kirpiklerim de böyle korkunç örümcek bacağı gibi oldu. Onu da yapamadım. Ve şu an bu makyajı silmek zorundayım. Ve tekrar yapacak, çekecek vaktim de yok. Bu niye saçma bir video çekememe sebebidir. Elimde tuttuğum takma kirpiği kaybettim. <laughs> Bu ne salaklık. <laughs> Kendime çok kızıyorum. Gerçekten kendime çok kızıyorum. Neyse şimdi ben bunu tamamen sileceğim. <laughs> Oysa ki farı çok beğenmiştim ben. Ne bileyim sevmiştim yani. Ama hırs yaptım. Ben bu videoyu tekrar çekeceğim. <laughs> Şimdi bu makyajı çıkaracağım. Tekrar hazırlanacağım. Fresh Scarf'ın şeyi var. Showroom açılışı var. Oraya gideceğiz. Sanırım Bağcılar'da çok uzak. Öyle yani. O zaman şimdi ben hazırlanmaya gidiyorum. Bye.
Bugün ben de kapandım.
Evet. Feride'nin açılışına özel Tuğçe bugün kapandı.
Evet.
Satışları iyi olmazsa açılacakmış.
Aynen. <laughs> Ticari kayıp yaşamak istemiyorum.
Vlog çekiyorum ben zaten. Aynen. Bakın yanımda kim var?
Merhaba.
Fresh Scarf'ın modeli dünyanın en güzel kızı herhalde. Hayır. Bakar mısınız gözlerine tatlı.
Ben utandım. Fotoğraf alışkınım da videoya değil.
Aynen değil mi?
Böyle değil mi?
Aynen.
Herkes aynı şey.
Hep bir bumerang havası var.
Böyle ya da böyle böyle.
<laughs> Öyle yani.
Güzel.
Güzel. Biz de öyle.
Birbirimizi sürekli övelim.
Nasıl?
<laughs> Sürekli birbirimizi övelim.
Aynen değil mi? Biz böyle gidene kadar yok sen daha güzel, yok ben daha güzel falan. Bizim biraz daha kalkmamız lazım ama Nöbete gideceğim akşam.
Bir tane arkadaşım seçti. Belki izler bunu şimdi. <laughs> Gülşah selam söyle.
Selamlar. Aynen, Gülşah'a selam söylüyorum.
Şu an Feride'nin showroom'una geldik. Her şey harika. İleride 1512 saattir fotoğraf çekiliyor. Hayranlarım. Ben bir poz bile çekilemedim. Çekeceğim ben.
Poz veriyordu şuşu. Bu da çekiyor. <laughs> Atarlı Gülistan.
Sütünü gösterir misin?
Süt değil. Danone'nin kayısılı meyve suyu. Pembe. Pembe.
Bir şey diyeceğim, yolda kalıyoruz, asla benzin yok ve ben benzinci bulamıyorum.
<laughs> Şöyle pembe sevgi çünkü.
O video fiyaskosundan sonra kahvaltı yapmaya vaktim olmadı. O gevrek gibi bir şey yedim sadece. Feride böyle atıştırmalık bir şeyler hazırlamış. Bir tane poğaça vardı, çok beğendim diye. Biz de böyle o poğaçalardan koymuş bir sürü. Şu an poğaça ve kakao yiyor. <laughs> Abi de beni dinliyor. <laughs> Öyle yani. Benim nöbete yetişmem lazım. Geç kalacağım ve çok trafik var gösteriyor navigasyon. Bakalım. Ben kızları bıraktım. Şimdi hastaneye gidiyorum. Yani gerçekten son dakika olması kesinlikle nöbetimi satardım. Asla şu an nöbete gidip çalışacak halde değilim. Aşırı yorgunum. Gözlerimi zor açıyorum. <sighs> Neyse, en azından yanımda sizi götürüyorum. Eşlik edersiniz bana. Bu ne bu arada ya? Bu kocaman alerji midir nedir? Bu arada iyi ki geldiniz gelenler. Çok mutluydum. Çok iyi, güzel oldu. Vakit geçirdik birlikte. Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne
Ne yapıyorsun?
Çok eski bir kitap ama o yarısında kalmış. Tekrar baş.
Niye kameraya bakmıyorsun? Meltem söylemez.
Tanıyorum.
<laughs> Doğum gününü kutlarken öyle demiyordun.
O zaman haberim yoktu. Şimdi haberim var.
<laughs> Değil mi? Günaydın. Saat 8.30'a geliyor. Ben nöbetten çıktım. Hatta geç de çıktım aslında. Normalde 7'de çıkıyorum. Oturduk böyle biraz kızlarla oyalandım. Ay ama o kadar perişanım ki zaten tipimden de belli oluyor. Ya normalde ben yoğun tempoya çok alışkın bir insanımdır. Hani böyle bir ne bileyim bir davetten çıkıp da nöbete gitmek ve normal çok zorlayacak bir şey değildir ama dün aşırı kötü oldum. Hani böyle başım çok fazla ağrıyordu ki başımın ağrısından gözüm kör olacak sandım. Midem bulanıyor, titriyorum, böyle öğürüyorum boş boş falan. Ay çok kötüydü. Hastanenin içinde hasta oldum yani. Şu an iyiyim ama. <clears throat> Bir an önce eve gidip duş alıp uyumak istiyorum ve bu güneş. Bu sabah güneşi benden ne istiyor bilmiyorum. Sabah güneşi kime vururdu acaba? Umarım güzele vuruyordur. Çünkü bu kadar bana vuruyor olması tatsız eğer diğer ihtimali düşünüyorsak. Günaydın. Saat 4 yalnız günaydın dediğim. Sabah gerçekten çok yorgundum. O yüzden bu saate kadar uyudum. Üzgünüm. <laughs> Kalkar kalkmaz yemek söyledim. Şimdi siparişim geldi. Nedense kahvaltı yapmak istemedi canım. Sabah aşırı yediğim için de olabilir. Nöbetten çıktığım sabahlar çok yiyorum. Yani aşırı yiyorum, aşırı konuşuyorum. Uykusuzluk çeneme ve <laughs> galiba mideme vuruyor. Ay çok komik. Annem anlatsın dinleyin valla. Öyle yani. Şimdi yemeğimi yiyeceğim. Tabii ki yanında prenses yiyeceğim.
Size böyle bir şey var mı ya? Ben yerken bir şey izlemek zorundayım sanki. Böyle bir şey izlemeden yiyemiyorum. Ya sevdiğim dizi izleyeceğim ya YouTube izleyeceğim ama mutlaka bir şey izlemem lazım. Nasıl kilo aldığımı soranlar, bence kilo almamdaki bir etken de bu. Diziye daldığım için normalde yiyeceğimden daha fazla yiyorum. Öyle yani. Ama eğer vermeye çalışıyorsanız <laughs> bence bunun tam tersini yapın. Yani yerken izlemeyin. Çünkü bir şey izlerken yemek çok fazla yediriyor. Ne kadar çok yemek dedim. Neyse ya, ben yemek yemeye gidiyorum. <laughs> Bye. Evet, ben yine oturduğum yerdeyim. Son zamanlarda sürekli olduğu gibi yine online alışveriş yapıyorum. Çok uzun zaman oldu bir AVM'ye, bir mağazaya gidip de deneyerek böyle alışveriş yapmayalı. Bunun sebepleri var aslında. Normalde de ben kıyafet grubunda hani bir ürünü denemem zaten. Mağazaya giderim, ürüne bakarım, beğenirsem alırım. Sonuçta bedenimi biliyorum, hani vücudumun kalıbını biliyorum. O yüzden denemem zaten normalde. <laughs> Telefonum da susmadı. O yüzden denemiyorum zaten normalde. Ama ayakkabı falan deniyorum ama ne bileyim. Özellikle online alışveriş sitelerinde ama özellikle Inditex grubunun paketlemesine bayılıyorum. Bir kere ürün denenmemiş oluyor ve paketlemesi çok korunaklı, çok güzel geliyor ve hani kargoları da her zaman ulaşım çok hızlı oluyor. Genellikle sipariş verdiğim günden ya ertesi gün ya da ondan sonraki gün %90 elime ulaşmış oluyor. Çok da hızlı ve hani denenmemiş bir ürün için <laughs> bence değer. Ben daha çok böyle tercih ediyorum. Bir de hani zamanım vesaire kısıtlı olduğu için dediğim gibi sürekli online alışveriş yapıyorum. Ve her online alışveriş yaptığımda Artıway'i kullanıyorum. Evet, bu bir sponsorlu çalışma ama fikirlerim tamamen objektif. Yani normalde de şu an bu videoda Artıway sponsor olmasaydı ben yine aynılarını söylerdim. Çünkü ben her halükarda bu parayı ödüyorum. Ama Artıway'i kullanırsam paramın bir kısmını geri alacağım. Yani bunu neden istemeyeyim? Sonuçta çok seviyorum ve gerçekten istediğim ürün Artıway'de varsa o mağaza mutlaka onu alıyorum. Yoksa direkt yoluma devam ediyorum. Ama paranın bir kısmı hesaba yatma olayı gerçekten çok hoşuma gidiyor benim. O yüzden hep bunu kullanıyorum. Şimdi kardeşime bir hediye bakıyorum. Erken doğum günü hediyesi. Onu göstereyim hatta. Kamerayı elimde tutarak anlatamadım. Çok fazla titretiyorum. Rahatsız olacaksınız o şekilde biliyorum. Görüntüyü sonradan eklerim. Şimdi şöyle kardeşime bir ayakkabı alacağım. Dediğim gibi Nike'ın Cortez modelini çok beğeniyor. Ama bu gri olanını normal mağazalarda bulamadık. Sanıyorum sadece Nike'ın kendi sitesinde var bu. Bir de kardeşimin ayakları sağ olsun bebe mezarı gibi olduğu için bulamıyoruz her yerde. Bunu alacağım. Kendime de Acne'nin bu nude ayakkabısını alacağım. Bunu çok beğendim gerçekten. Ben de kendime erken doğum günü hediyesi almış olayım. Mehmet'le bizim bir gün doğum günü aramız, bilmiyorum biliyor musunuz?
En azından kendimi öyle kandırayım. Bu günahı böyle çıkarayım. Onun haricinde eğer Google Chrome kullanıyorsanız Artway'in yeni bir eklentisi var. Şöyle Google'a Artway yazdığınız zaman Artway Chrome eklentisi olarak çıkıyor. Buna tıkladığınızda kendi sayfasında direkt eklentiyi kurabileceğiniz bir link var. O eklentiyi kurduğunuz zaman sağ üst köşede hiçbir şey yazmanıza gerek kalmadan Chrome'u açtığınız zaman burada Artway'in eklentisi ve işte mağazalar, mağazaların bonus oranları vesaire çıkıyor. Direkt buradan arama yapabiliyorsunuz. Örneğin şuraya Nike yazalım mesela. Direkt Nike'a buradan bir tıkla yönlendirilebiliyorum Artway üzerinden. Hani tekrar uğraşmış olmuyorum. Bir de şöyle bir şey var. Normal Beymen yazıyorum mesela. Bu eklentiyi ekledikten sonra fark ettim bunu ve bayağı hoşuma gitti. Direkt burada Beymen'in normal ana sayfasına yönlendiren o linkin altında ufacık bir link daha çıkıyor. Burada da direkt Artway kullanıcıları için %2,75 bonusla tıklayabileceğiniz bir link oluyor. Yani tekrar Artway'e gideyim, oradan Beymen'i bulayım, Beymen'den yönlendirileyim şeklinde değil. Direkt Beymen yazdığınızda hemen Artway'in bonus oranı ile birlikte yönlendirilmiş oluyorsunuz. Eğer benim gibi hem Artway'i hem de online alışverişi kullanıyorsanız çok zaman kazandıracak ve uğraşmaktan kurtaracak bir şey bu sizi. Benim bayağı hoşuma gitti. Onu da söyleyeyim dedim. Ayrıca Artway'e hala üye değilseniz bu videonun altında bir link vereceğim. O linke tıklayarak üye olursanız direkt 10 TL hoş geldin bonusu kazanmış olacaksınız. Bu arada ben o verdiğim linkten herhangi bir gelir elde etmiyorum. Onunla ilgili birkaç yorum okumuştum. Öyle bir şey yok. Evet, bu videoda Artway'in ürün yerleştirmesi bulunuyor ama onun haricinde koyduğum linkten herhangi bir gelir elde etmiyorum. O anlamda bir şüpheniz olmasın. Sadece belirtmek istedim. Öyle yani. Ben şimdi bunları alacağım. Görüşürüz. Merhaba.
Merhaba. Yola çıktık. Gidiyoruz. Amacım bu ne? Bu ne biçim highlighter ya?
<laughs>
Hani tamam Rimel aşkına ne var arkadaşıyız da yani. Bu ne böyle ayol?
Niye?
Highlight on fleek aşkım. Rümeysa'ya buradan sesleniyorum.
Ay Rümeysa devamlı highlight on fleek, highlight on fleek diye snapler atıyor.
Evet.
Zerre highlighter yok.
<laughs> Daha bir sürü işi var. Şoförüne bak. Bak bak.
Bu ne ya? Bu ne?
Trafikte biraz gergin. Bak bak hareketlere bak. Direksiyon.
Ama adam adanın ortasına minibüsü dörtlere yakıp bırakmış gitmiş.
Güzel.
Mesela bu. Selamlar. Biz şimdi Rahmi Koç Müzesi'ne geldik. Burada Moda Nisa ile Zeruj'un bir etkinliği var. Burada da hep okul öğrencileri var.
Ben ağlamam.
Hilal Hindistan'da bir yemek yememesi olan özel bir durum. Çok özel. Bize bu özelliği yaşattığı için Moda Nisa'ya da teşekkür ediyoruz.
Biz de geldiğiniz için teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun. Halit Bey, ben tam sürçülisan edebilirim. Vagondan bize bahsedebilir misiniz rica etsem?
Zaten
İçeridekileri mi bekliyoruz?
Bu arada Dünya Kadınlar Günü.
Evet, Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. <laughs>
Ben Havva Kahraman, Rimel Aşkına ile beraber olmanın sevincini yaşıyorum.
Geldi mi görevli?
Ay ne mutlu bize.
<laughs> Teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
<laughs> Ama çok güzel. Ben teşekkür ederim.
Ben Modanisa Marka Müdürüyüm.
İşte görmüyor bizi.
Hey! <laughs> Hey, haykır.
Hayır, benimki daha güzel.
Çok komik.
Bir resim alabilir miyiz hep beraber?
Ama bu çok tatlı.
Ay Hilal.
Şey dermişim, en güzeli benim. <laughs>
Bakayım seninkine.
Tabii ki de benim.
Ay çok.
Hilal şimdi üstünü değiştirecek bir kombi fotoğrafı için kıyafetlerini hazırlıyor.
Aynen. Ama şeyimi göremiyorum. Şalım askıda, ay inanmıyorum. Torpidoda ya. Şal torpidoda. <laughs> Modanisa bize böyle çiçek tohumları hediye ettiler. Kadınlar Günü olduğu için. Kadınlar Günü özeldir diye tahmin ediyorum yani. Burada topraklarım var. Şimdi bunu ekeceğim. Evet. Bu videonun da burada sonuna geldik. Bugünün de gerçekten <laughs> çok yorgunum. Garip bir şekilde bu saatte uyumak istiyorum. Normalde ben 3'ten önce uyuyamam. Gece 3'ten önce, ama şu an <laughs> saat 10 ve ben sanırım uyuyacağım. Böyle yüzümdeki makyajı çıkarıp duş alıp vesaire. Öyle yani. Bu sefer 2'den fazla günümü vlogladım ama bazı günlerim çok boş geçti. Özellikle nöbetten çıktığım gün akşama <laughs> kadar uyudum. O yüzden günleri böyle atlata atlata koyabilirim. Bilmiyorum, emin değilim. Daha moda harcamadım. Ani kombin değişikliğim için ne diyorsunuz bu arada? Hazır baktım. Müzenin etrafı çok güzel dedim. Bari ben kombinimi değiştireyim, burada fotoğraf çekerim.
Öyle yani üstümü değiştirdim orada. Güvenlik de şoka girdi. Böyle kran tuvalet girdim içeri ceketle meketle, sonra bir çıktım. <laughs> Böyle eşofman takımıyla falan adam böyle bir şok oldu. Ama bugün müzede Nike'ın etkinliği vardı. O yüzden hani çok fazla böyle eşofmanlı, işte tight'lı maytlı birileri vardı. Beni de onlardan biri sanmıştır belki, bilmiyorum. Yani öyle umuyorum en azından. O zaman artık ben bu videoyu burada kapatayım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklar ve tabii ki kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bu arada abone ol butonunun yanında bir zil var. O zile tıklarsanız video yüklediğim anda direkt size bildirim gelecek. Yani direkt yüklediğim anda hani haberdar olup izleyebileceksiniz. Öyle oraya da tıklarsanız mutlu olurum elbette. <laughs> Gerçekten yorgunum. Sizi seviyorum, öpüyorum. Hoşçakalın.